Enver bir de okey sen doktor ol. Şu an kimse olmasın. Bir dahaki şimdi Enver olsun.
Aa bizi, aa bizi görmediler lan mı onlar?
Allah bunlar. Analarını belleyeceğim ben şimdi.
Bunlar neyle? Buradan e, şey nere? Türk bunlar.
Gel la, la gel.
Nere değil, çok kalabalıklar bunlar, nere değildir.
Tamam.
Nasıl onlar değil mi ya?
Heh, tamam. Nerede gördü şimdi? Şimdi katliam var beyler. Hadi bakalım.
Dümdüz ileride sağdayız Fred.
Ya Kadir esprin çok
Bek, bir saniye susun bekle. Bekle.
Oğlum adamlar sağda değil mi?
Şu an ölüm koşusu var.
Ee, süvariler şimdi ölüm koşusunu bitirecek bizim için inşallah.
Süvari onları itti. Tamam şu an kovalıyor.
Tam vurup
Toparlayacağız inşallah. Sağ sol sağ sol sol. Takip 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 gel. Dönmelerini bekliyorum da herhalde. Çok yaklaştık. Sadece temiz bir arazi.
Beyler yeni rekor.
Şu an mesela çok güzel bir arazideyiz.
beş milisaniyede.
Gel gel.
Tam bayağı iyi.
Gel buraya gel gel gel. Dur. Atış serbest.
Oy.
Vur vur vur.
Of.
Ben dedim bunlar nere diye.
Bu kadar. Bu
Oy.
Soldan arkadaşlar. Arka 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 arka.
kadar.
Abi solda Berkay abi sol.
Ar geriye dön, geriye dön, geriye dön, geriye dön. Nerede arkadan?
Abi piyade var ya sağda, ondan bahsediyorum.
İki kişi.
Ha, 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 sıkıntı yok.
Aa işte bak.